Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gördüğünüz gibi bebeklerimiz var. Böyle bir şeyimiz var. Şöyle kasamız var. Bakın şöyle. Şöyle paramız böyle açtığımızda içinden bir sürü altı tane para çıkıyor. Şöyle. Ondan sonra şöyle kas şey böyle şeyimiz var. Ondan sonra ne bileyim. Şöyle bir evimiz var. Ben tasarladım. Ondan sonra böyle mağazamız var. Bir tane de şöyle mutfak, hem mutfak oluyor. Bir de içinden ayakkabılar çıkıyor. Mutfak tezgahı da yapabiliriz. Ve burada da gördüğünüz gibi bir tane yatak ve bebeklerimiz var. Bunlarla oynayacağız. Bunları bu şekilde yapacağız. Bu kasiyer buranın sahibi olacak. Bu kasiyer buranın, ay bu kasiyer buranın, bu da ee, bu jüteri, ay bijuteri diyorum, şey müşteri olacak. Ee, ondan sonra şimdi başlıyoruz. Ee, herkes yatağında uyuyor şu anda. Aa, neyse kalkayım işimi yapayım. Ay ben de elimi yüzümü yıkayayım şurada. Elimi yüzümü yıkadım. Ay evde yemek bitmiş. Biraz yemek alayım bari. Şu bakkala gideyim. Burada neler var? Bir sepet alabilir miyim? Tabii alabilirsin. Teşekkür ederim. Şimdi bu buradan ihtiyaçlarını alacak. Ay evde patates yoktu. Burada patates var mıdır? Bir bakayım. Neyse ben de bir tane elma alayım. Elma. Bir tane aldık. Bir tane de domates alayım. Domatesimizi de aldık. Evde çikolatalar bitmişti. Bir tane çikolata alacağım. Aa, doğru ya, unutmuşum. Evde kola bitmişti. Bir tane kola alacağım. Evde marul da bitmişti. Belki marul alırım. Evde peynir aslında yoktu. Peynir de alayım bari. Bir tane de ayran. Tabii bunu unutmadan. Bir tane havuç alayım ve kasiyerin başına gideyim. Kasiyer bey, bunu öder misiniz? Tabii öderim. Şimdi kasiyer bunu ödeyecek. İlk önce dur.
Paralarını. Onun parası yok ya, buna biraz para vereceğiz. O yüzden o da onu alacak. Param hiç kalmamıştı zaten, bu iyi oldu. Şimdi birazcık bakalım burada neler varmış. Bir tane marul. Bunu ödeyelim. Bir sepet koyalım. Bunu buna koyalım. Onu da ona. Marulun fiyatına bakacağız. Arkadaşlar marulun fiyatı yeşil ve kırmızı olacak. Yeşil ya da kırmızı fark etmez. Turuncu da olur. Turuncumuzda yüz lira var. Hemen kağıdımıza yüz lira yazalım. Marul gitti. Havuca bakalım. Şuralarda bir yerlerde havucun fiyatı yazıyor. Yeşil numara on beş liraymış. on beş liramızı da buraya yazalım. Hı. Artı koymak gerekiyor arkadaşlar. Toplama yapacağız. Artı bir tane ayran. Ayranın, ayranın kırmızı ya da <clears throat> pembe olabilir. Burada pembe seksen lira. Buraya da koyduk. Domates. Domates şurada yazıyor. Tam yirmi lira. yirmi. Ondan sonra geldik bu su şişelerine. Burada pembe oluyor. Yani on beş yazan kısımda on beş oluyor. Çikolata mor renginde bir şey alacağız. Arkadaşlar bunu döndüreceğiz. Mor yani yüz yirmi. yüz yirmi, şunu yanlış yaptım arkadaşlar. Şuradan yazdık. Sıra elmamıza geldi. Elma turuncu renginde olduğu için turuncu rengi arayacağız. Turuncu renk yüz. Şimdi kolamıza geldik. Kolamızın içindeki şey siyah olduğu için mor. yüz yirmi. Şimdi geldik son olarak peynirimize, turuncu renk.
yüz artı yüz. Yani bunun hepsinin toplamını bize vereceksiniz. Evet hanım, bu altı yüz lira tutuyor. Ay, yanımda para var mıymış diye bakayım bari. Yanımda param evde olması gerekiyordu. İnşallah yüz altmış liram vardır. Çok paraymış. Neyse ben de eve gideyim. Param var mıymış? Sayalım. elli yani beş. elli, altmış. Bunların hepsi altmış lira tutuyor. altmış liramız geldi. on eklersek yetmiş olur. bir eklersek altmış yani yetmiş bir olur. Ona yirmi eklersek yetmiş, seksen olur. Yani burada seksen liramız var. Ben ne yapacağım şimdi? seksen lirayı belki fark ettirmeden veririm. O da anlamaz. Belki deneyebiliriz. Hadi paralarımızı alalım. Kasiyer bey. Evet, bu para. Kasiyer hanım, bu param yüz, yüz altmış lira tutuyor. Size verebilir miyim? Tabii verebilirsin. Hemen bunları koyalım. Hepsini katlayalım ve koyalım. Çok oldu. Şimdi bütün meyveleri alabilirsiniz. Tamam. Yes! Çaktırmadan aldım. Neyse eve gideyim, biraz yemek yapayım. Mutfağıma geldim. Arkadaşlar, yemek videosunu öbür gün yani yorumlarda size atacağım. Öbür gün size de göreceksiniz. Benim kanalıma girdiğinizde mutfak videoları göreceksiniz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.